Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yepyeni bir ticaret videosuna hoş geldiniz tekrardan. Ee, arkadaşlar video başlamadan önce üç tane açıklamam var. Onları yapayım. Ee, videonun bir yerine de işte şu dakikadan sonra geçebilirsiniz video başlıyor diye not geçeceğim. Arkadaşlar birincisi artık videolarımı Vatan Game sponsorluğunda çekiyorum. Ee, G B alışverişlerimi, işte item alışverişlerimi vesaire Vatan Game üzerinden yapıyorum. Ee, siz de çok hızlı bir şekilde alışverişleriniz için Vatan Game'i kullanabilirsiniz. Ee, ikinci açıklamam ise arkadaşlar Priest'i serisini bitirdim. Bun-, bunun sebebi pazar yapamıyordum. Hani Char'la çok uğraşıyordum. Hiç alışveriş yapamıyordum. O yüzden hani mesela mesaj atıyordunuz ticaret videosu niye gelmiyor diye. Ee, ticaret yapamıyordum, alım satımlar yapamıyordum. Bundan dolayı, e, Priest'in serisini bitirdim ben arkadaşlar. Üçüncü açıklamam ise arkadaşlar, e, bu son attığım pet koleksiyonu ve antika koleksiyon videomu çok fazla izlediniz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ee, ikinci olarak yani videonun ikinci serisi de gelecek koleksiyon, e, yakın zamanda. Videosunu çektim, sadece editlemesi kaldı. Müsait bir vakitte editleyip onu da yükleyeceğim. Ee, gerçekten Usko'da tam anlamıyla tek olabilecek çok fazla item topladım bir araya. Hani ben sanmıyorum başka kimse de olsun. Gerçekten de görmedim, duymadım vesaire. Ee, onları da yakında size sunacağım. Umarım o videoyu da beğenip, e, izleyip beğenirsiniz. Ben şimdi size videoyla baş başa bırakayım. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar şimdi birkaç gün önce, e, otuz M aldığım Voya'yı satıyorum. Şöyle arkadaşlar teslimatını yapayım. kırk ikiye satıyorum. E, on iki M'lik bir karımız oluyor. Hatta on iki buçuk M'lik. Şöyle arkadaş şey girecek herhalde. Ben de bir yandan yan bilgisayarda şeydeyim. Draki dönüyorum. Ya kodu mu giremedi? Neye giremedi anlamadım ki. Ha, kodu girdi. Şöyle Voice'ini teslim edelim. Güle güle kullansın. Bizim de iki buçuk M'lik bir karımız oldu buradan. Ben pazarı birazdan kuracağım. Çünkü Draki'deyim. Sürem öyle oturtmuşum. Çarı süre bitmek üzere.
Arkadaşlar selamlar. Ee, şimdi kaydı izlediniz. Ben evde değilken uzaktan bağlanıp satışımı yapmıştım. Ee, şimdi onun dışında bir tane Krowaz e, kolluğumuz çekilmiş. Buradan kırk altı buçuk emlik bir karımız olmuş. Ee, bir de biliyorsunuz o S S C, S C S Draki e, artı falan Korpet artı bir tane de S S'i toplam iki G B almıştım. Şimdi takasımızı e, şu şekilde yaptık sadece kolye üzerine. Dual Emir artı elli M aldım. Yani Dual Emir e, yüz kırk diyelim. yüz doksan. E, S S'de biliyorsunuz elli M'e satmıştık. iki yüz kırk. kırk M kar hanesine yazabiliriz. Felankor Pet'te bir, bir G B. O bize bedava geldi. Onun ismi güzel diye kendim e, kendi koleksiyonuma kattım. Şimdi pazara devam edebiliriz. Kar hanemize yazdığımıza göre. Şimdi diğer e, ekrana vereceğim görüntüyü. E, şimdi bu e, çarımızda da bir tane sos çekilmiş. Buradan dört M'lik bir karımıza. Bir de Krowaz Helmet çekilmiş. üç yüz yirmi üç M'e. E, buradan da e, kaç? yetmiş iki M'lik. yetmiş iki M'lik. Bakıyorum not defterine. Aynen yetmiş iki M'lik bir karımız olmuş. Pazarı bozmaya gerek yok. Dursun böyle. Şimdi ben e, ana çarın e, farmına geçeyim. Arkadaşlar hemen ticarete başladık. Şöyle iki parçayı tam alalım yirmi M'e. Bir tane S S sıfır bir Halloween Ken. Halloween Ken zaten kendinden otuz beş M. S S de on M. kırk beş satışımız olacak. Şimdi bunları depoya kaldıralım. Hemen item aramaya devam edelim. Ee, pazarlarımızı tıka basa dolduralım yine. Şunlar kalsın. Şimdi Flood'a devam edeyim. Arkadaşlar bir tane de Libol iki alıyorum. Ee, seksen beş M'e. seksen beş M'e Libol artı iki. Satışımız hani yüz yirmi yüz on o bantta olacak. Hani on beş yirmi M bile kalsa kafi bizim için. Bunu da depomuza atalım. Pazarlarımıza müsaitlik olduğu zaman şey yaparız. Arkadaşlar selamlar. Şimdi e, bugün takasla aldım. Emir ringleri veriyorum yüz kırk beşe. <laughs> Ya bir yandan e, şeyin e, filmi de arkada açık. E, Erşan Kuneri'nin. <laughs> Arkadaşlar teslimatını yapayım. yüz kırk beşe veriyorum. E, güzel. O kolye elimizden çıkmış oldu. Hayırlı ve uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Şimdi pazarımı yenileyim hemen. Arkadaşlar şimdi bir ticaretim daha olacak. Ee, Ron Staff'ı satıyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta kırk almıştım. Duruyordu elimde. Biri P M attı. Dedim elimde Ron var, olursa vereyim dedim. Ee, arkadaşım P M'i neydi? Tamam gördüm. Ee, buradan on emlik bir karımız olacak. Arkadaş trade'i kabul etsin. Şöyle. kırk almıştım. kırk veya otuz dokuz olması lazım, hatırlamıyorum. Hani silmiştim hani ufak item diye. Ya o nem ben kar hanesine yazayım. Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar şimdi e, bir takasım olacak. E, dokuz Vario Chitin set alacağım. Raptor üzerine dört buçuk gibi G B vereceğim. Şöyle. Bir dakika hocam, bir dakika bir dakika. Şöyle. Şöyle vereyim. E, dört buçuk G B veriyorum. Artı dokuz Vario Chitin set alıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Ee, yani bu bize kaça gelmiş oluyor? yirmi yok. yirmi iki buçuk G B'ye gelmiş oluyor. Yani bunun alıcısı var. Arkadaşlar selamlar. Ee, gece oyun bakıma girmiş. Allah Allah, sözde yarın girmesi gerekiyordu. Gece bakıma girmiş oyun. Ee, şimdi ben yan çarlara görüntü vereceğim. Ee, satışlarını göstereceğim size. Çünkü hepsi D C'ymiş haliyle. Şimdi yan çarın görüntüsünü vereyim. Bir saniye. Niye böyle oldu ya? Allah Allah, çok ilginç. Arkadaşlar bu çarımızda, e, sadece o Priest'imizi aldığımız Smite Hammer gitmiş. Buradan ne kar ne zararımız var. E, şimdi bu çarı oyundan çıkarayım ben. E, bu çarımızda ise bir tane, e, biliyorsunuz toplu krovaz almıştık bir ara. E, bir tane krovaz bot gitmiş, bir tane de tomak gitmiş. Krovazdan otuz yedi buçuk M, buradan da, e, üç buçukta ne yaptı? E, otuz sekiz, kırk bir M total bir karımız var. Bunu karhanemize yazalım. Şimdi son çarı da göstereyim. Bunu da çıkaralım oyundan. Ee, son çarımda ise bir parça, e, krovazım satılmış. Yine o toplu krovaz alımlarında, e, şey yapmıştık, almıştık. Burada da, e, otuz altı M'lik bir karımız olmuş. Bu çarımızı da çıkaralım. Ben tekrardan pazarlarımı kurayım şimdi. Arkadaşlar şimdi bir tane yedi V F alacağım. dört yüz otuz M. E, no rep demişti. Yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaş kodunu girdi. dört yüz otuz M alıyorum. Ee, şöyle artı yedi undef V F. Ya satışımız, e, beş G B bandında olacak. İnşallah satarız. Buradan da bir elli M bile kalsa, hani yetmiş seksen değil de elli bile kalsa kafi bizim için. Bunu da şuraya koyalım. Arkadaşlar şimdi bir takipçim, e, YouTube'dan ulaştı. dört parça itemine teklif verdim. yedi yüz altmış beşe anlaştık. Şöyle. E, selimizde sekiz yüz on, sekiz yüz yirmi maksimum. sekiz yüz yirmi zor da hani sekiz yüz ona satarız buraya. Hayırlı ve uğurlu olsun. Kendisine de teşekkür ediyorum. Smite Hammer sekiz, Lycon Hammer artı, e, yedi. E, Krowaz Priest bir parça, bir de Glass bir aldık. Hayırlı ve uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi bir tane chitin set alıyorum. Artık param bitti. E, toplamda yirmi buçuk üstün dolu potları depoya at.
Arkadaş üstünü boşaltsın bir. Tamam, arkadaş üstünü boşalttı. Şöyle kontrol edeyim. Artı on bir, artı on bir, e, S T R on dokuz. Tamam, doğrudur. Hayırlı uğurlu olsun. İkinci setimizi de koyduk depoya. Şöyle şuraya koyalım. Lan doğru aldık değil mi? Allah, doğru almadıysak da aldık artık, almışız. Tamam, doğru almışız. Paramız bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Bir arkadaşımız, e, eksik olan parçaları bana verdi sağ olsun. Şu an an itibariyle A B S K koleksiyonum tamam. Çok teşekkür ettim kendisine. Arkadaşlar bir tane arkadaş P M attı. Dedi koleksiyon topluyorsun. Sana biraz materyal vereyim. Ee, kendisine çok teşekkür ederim. Çok teş- teşekkür ederim. Ya bunlardan bende var ama bunlardan, e, yanlış hatırlamıyorsam bir tanesi yoktu. Teşekkür ettim kendisine. Bunları da depomuza atarız sağ olsun. Arkadaşlar dün akşam, e, aldığım Smite Hammer sekizi takaslıyorum. Şöyle vereyim. P P artı iki, Smite yedi, bir de iki yüz on M alacağım. Alan arkadaşa hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Yani, e, Smite'ı ben alırken dört yüz on saymıştım. iki yüz on aldık. Hani kafa kafaya dengeliyor. Belki on M'de bir tık artıya geçebilir. Ben şimdi pazarımı tekrar kurayım. Arkadaşlar şimdi, e, bir kardeşimiz çarını bozuyor. Şöyle toplu itemler alıyorum. Dual Lego iki, Dual Coke bir, e, Judy iki, Helen sekiz, e, V D N bir, Dual E E altı alıyorum. Bir de F P set alacağım arkadaşlar. Bende de Doğukan. Şu an Doğukan WhatsApp'ta. Dur bakayım.
Bir daha attım brom sana.
Şimdi bakıyorum tekrardan. Helen sekiz, Lego iki, Judy iki, Kok, B D N. Şimdi F P set sekiz de alacağım arkadaşlar. Şöyle teslimatını alayım. Bendedir. Şimdi Doğukan'a
Buram bunlar da sana.
<laughs> eyvallah sağ olasın. Bunlar da üç dört parçayı da, e, bize hediye veriyor. Sağ olsun, eksik olmasın. Şimdi Doğukan'a, e, ben ödemesini yapacağım. E, birazdan bunları kaça aldım, neye aldım, neye satacağız. Yani ben hani ben diyorum şuradan bir, bir G B, bir yüz otuz M falan kalsa bize kafi olacaktır. Zaten gözümüz fazla yok. Bereket versin. Şimdi ben Doğukan'ın işini halledeyim. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi, e, Doğukan'ı yolcu ettik. Şimdi ben burayı toplamda on beş buçuk G B'ye aldım. E, satışım dediğim gibi on altı buçuk, yani zorlasak on altı yetmiş beş civarı olacak. Ödemesini yaptık arkadaşın. Yolcu ettik sağ olsun. E, çarını değiştiriyormuş.
Bunları da giderken şu dört parçayı da hediye etti sağ olsun, eksik olmasın. Şimdi pazara devam edelim. Pazarlarımda müsaitlik olduğu zaman parça parça koymaya başlayacağım artık. Arkadaşlar dün gece şöyle itemler almıştım. Arkadaşın ödemesini yapmıştık. Burayı e, toplamda kaça almışım? Şöyle bir Word'ümü açayım. altı yüz yetmiş M'e aldım şurayı. E, yedi yüz yirmiye Melih'e veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. O da kazansın, ben de kazanayım. elli M kerhanemize yazabiliriz. Şöyle depoya atayım, da hayırlı olsun. Arkadaşlar şimdi bir tane setimi de şöyle Melih'e veriyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Buradan elli M'lik bir karımız oldu. Kendisine de teşekkür ediyorum. Ee, diğer seti de zamanla satarız. Ya çok teklif geliyor da takasa girmek istemiyorum artık. Direkt satmak istiyorum. Bunu da G B bazında satarız inşallah yakın zamanda. Hayırlı olsun. Arkadaşlar şimdi Smite Hammer'ımı satıyorum. altmış M'e veriyorum arkadaşa. Ee, dün biliyorsunuz takasla alırken elli M saymıştık. Ee, bu da on M'lik bir karımız oldu. Bir de bunu verdi. Bu da bir iki M ediyordu. Olmadı. Kırarız. Belki bir tane yalandan bus mu satar. Hatta bir M'e de var, alasım var yani bunu. Bunları kırdırdığınız zaman biliyorsunuz bus alma ihtimaliniz çok yüksek. Şunları alacağım. Bakın kaç para verdi mesela. Bakın beş yüz K'ya staff koymuş. Bunları alalım. Ben bunları kırdırayım. Yani şurada verdiğimiz para bir, iki, üç, dört, beş, beş buçuk M. Şuradan güzel bir drop bütün hepsinin parasını çıkarıyor. Hayırlı olsun bu arada. Şimdi kıralım şunları. beş buçuk M verdik buraya. Bakalım ne çıkıyor bize. Bu arada bendeki stafflardan yanlış bir şey koymadık değil mi buraya? Aynen koymadık. Şöyle kırdırmaya devam edeyim. Birkaç tane busa ihtiyacımız var. Çok güzel. Fragment attı. Bir tane daha fragment attı. Ee, şunun fiyatına bakacağım. yirmi altı K. yirmi sekiz K. Şuraya bir atalım. Şu galiba para ediyordu bu. Bu para ediyordu galiba. Ee, Dragon Tribe diye yazarsak üç M'miş. Değil mi? üç M'miş piyasası. Buyu ne kadar? Çok güzel. Ee, üç nokta iki M buyu var. Bunu atalım buya. Bir tane de Avari-, Avarice taşı aldık. <clears throat> Biliyorsunuz beş buçuk M vermiştik. Avarice'de iki yedi yüz elliymiş. Buyu var mı? Buyu yok. Ee, bunu da iki M sayarsak, bunu da sayarsak, e, zararsız çıkıyoruz. Hatta üstüne bir tane, e, bir dört yüz beş yüz K'da karımız oluyor. İyi denemiş olduk. Güzel oldu. Bunu satarım ben ya. Kırmam ben taşmaş.
Şimdi arkadaşlar D C oldum. Ee, pazarlığımı doldurdum arkadaşlar tekrardan. Bunun bir parça item gittiği için, e, şey yapmadım. Hiç bozmadım. Ama bu pazarımı baştan aşağı doldurdum komple. Bu pazarımda bir parça item var. Hani buraya item koyamıyorum çünkü, e, G B uyarısı verdiği için. Bu böyle kalsın. Yani durumumuz şu an güzel. Hani devam ediyoruz bir yandan. Ee, bakayım. Yani bir tane çitin setimiz var. İşte diğer çarda itemlerimiz vesaire var. İyi ki Priest'i bırakmışım diyorum. Çünkü pazarla ilgilenemiyordum. Hiç alım satım yapamıyordum resmen. Ee, ben şimdilik bu videoyu da bitireyim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.